Dünyanın adı. Aldatır insanı tadı. Oğlum kızım ev hayatım sanki benim değil imiş. Bu dünya ne fanimiş. Gidiyorum gayrı gelmem. Ne olacak halim bilmem. Emzirip büyüten annem sanki benim değil imiş. Emzirip büyüten annem sanki benim değil imiş. Bu dünya ne fanimiş. Beyaz kefenim biçilir, ismim mezara eşilir. Varisler malım bölüşür, mallar benim değil imiş. Bu dünya ne fanimiş. Varisler malım bölüşür, mallar benim değil imiş. Bu dünya ne fanimiş. Ne istersen gelmez elden, çünkü yazılmış ezelden. Çıkarırlar beni evden, evler benim değil imiş. Bu dünya ne fanimiş. Teneşire yatan boyum, canım ruhum tatlı huyum. Bağ bahçem saray evim, hepsi benim değil imiş. Bu dünya ne fanimiş. Bağ bahçem saray evim, hepsi benim değil imiş. Yürü dünya yürü. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan. Gel biraz da sen oyalan. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.